Dolayısıyla bu olmaz. Gerekçesi bu olamaz. Bir parti pekala bunu isteyebilir. Bu partide M H P bile olabilir. Buyurun hocam.
Evet, şimdi değerli izleyiciler, esas olarak tabii yaşayan e, yöneticilerin, politikacıların isimlerinin öyle bir takım meydanlara, e, işte bulvarlara, caddelere filan verilmesi çok ayıp bir şey. E, aynı şey, buyurun.
Bir şeyi düzelteyim hocam, çok özür dileyerek. Ee, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Salihli Belediyesi başvurmuş. Büyükşehir Belediye Meclisi değiştirmiş ismi.
Evet.
Evet.
Evet, şimdi değerli izleyiciler, e, bir defa başta e, Bahçeli'nin adının meydana verilmesi yanlış. E, ayrıca hiç kimse alınmasın ve sakın öyle savcılar mavcılar da hakaret davası açmaya kalkmasınlar Cumhurbaşkanı'na. Recep Tayyip Erdoğan'ın adının e, üniversiteye verilmesi de yanlış. Yani e, bunlar olabilir. Kendileri
Abdullah Gül Üniversitesi var hocam Kayseri'de.
e, olmaz. Abdullah Gül Üniversitesi de olmaz. Yaşayan yöneticilerin isimlerinin hele hele üniversal adı, üniversite adı oradan geliyor. E, dünya çapında e, değer ifade eden kurumlara, hele hele eğitim kurum, kurumlarına verilmesi hiç doğru değil. Yani bir takım e, ilkokulların, ortaokulların, liselerin kendilerini e, binaları yaptıran e, müteahhitlerin veya zenginlerin isimleriyle anılması, onların isimlerinin oralara verilmesi olanaklı. Yani kendi cebinden para veriyor, bütün bir binayı karşılıyor, işte onun adını veriyorlar falan. Yani o, o anlaşılabilir bir şey ama bir e, yöneticinin hele hele böyle e, Cumhurbaşkanı gibi, başbakan gibi veya işte bakan gibi filan birisinin ki pek onlar için söz konusu olmuyor. Genellikle lider konumundakiler için oluyor. Ama adlarının verilmesi makul de değil, hoş da değil. E, nitekim e, tarihimizde ve bugün de, bugün, bugün bu konuda konuşulan Devlet Bahçeli'nin adının verilmiş olması meydan gibi değiştirilmesine de tanık oluyoruz. Bu e, verilmesine kadar yanlışsa tabii <laughs> güncel olarak gelişmelere ve e, değişmelere uygun olarak e, onun e, değiştirilmesi de o kadar anlamlı. E, yanlış değil. Verilmesi yanlış, değiştirilmesi anlamlı. Şimdi bu anlamlılık nereden geliyor? Ben e, çok şaşırdım. Çok açık söyleyeyim. E, gerçekten çok şaşırdım. E, demek ki bir defa e, Devlet Bahçeli e, M H P içindeki otoritesini bu önerisiyle, yani Öcalan gelsin mecliste konuşsun önerisiyle otoritesini sarsmış. Şimdi bakın değerli izleyiciler, ben bunu çok söylüyorum. Sosyal psikolojide çok belirgin bir kural vardır. O da şu: bir e, grup lideri e, grubun normlarından, grubun ahlakından çok fazla saptığı zaman grup tarafından reddedilir. Grup tarafından reddedilir. Devlet Bahçeli'nin yaşadığı şey bu. Demin, bu, e, dün e, bu programda uzun uzun gösterilen ve üzerinde yorumlar yaptığımız e, M H P'nin e, hesabından yayınlanan Devlet Bahçeli e, videosu da diyelim, mesajı da aynı biçimde e, bu e, tutarsızlığı, bu ideolojiyle e, bugünkü siyasal e, söylem, eylemi bilmiyoruz daha ama siyasal söylem arasındaki tutarsızlığın yarattığı sıkıntıyı ortadan kaldırmaya dönük bir videoydu. Yani siz bütün e, ömrünüzü, bütün partinizi, bütün ideolojinizi e, P K K düşmanlığı, hain P K K, işte bebek katili Öcalan falan diye harcayıp e, gerip bütün ilişkileri, ondan sonra birdenbire gelsin burada konuşsun, mecliste konuşsun filan derseniz bu başınıza gelir. Şimdi bu tabii Devlet Bahçeli'nin bugüne kadar yaptığı e, sıkı dönüşlerin, aldığı sıkı virajların da akla gelmesine yol açıyor. Yani kendisi de Bülent Ecevit'in başbakanlığı sırasında başbakan yardımcısı iken, daha bir buçuk yıl varken veya iki yıla yakın zaman varken e, kendisinin başbakan yardımcısı olduğu hükümeti düşürdü. Düşürmekle de kalmadı. O kadar yanlış bir hareketti ki yaptığı, parlamento dışında kaldı. Yani partisi parlamento dışı kaldı. Şimdi bunu, bunu unutmamak lazım. Yani Devlet Bahçeli öyle bir lider ki verdiği yanlış kararlarla hem kendisi iktidardan düşüyor hem de partisini parlamento dışında bırakıyor. Bu yaptığı efendim bu yaptığı konuşmanın, yani gelsin de Öcalan mecliste konuşsun dediği ifadesinin sonucu da aynı şekilde hem partisi içinde müthiş bir şeye yol açtı. Kavgaya ve şaşkınlığa ve e, kavgaya yol açtı. Hem de e, bütün bir birikimini yok etti. Şimdi beni şaşırtan başka bir şey daha var. O şeyde e, Salihli Belediyesi'nin hangi nedenle olursa olsun, öyle açıklamış, belediye başkanı da söylemiş bu konuşmaya bağlı olduğunu, hangi nedenle olursa olsun bu ismi değiştirmesine karşılık Oradaki bir grubun belediyenin bu kararını protesto ederek böyle hem de bir nevi sokak böyle şeyi vurucu gücü havasında işte biz bundan sonraki olacaklardan sorumlu değiliz filan demesinde. Çok net olarak görülen bir şey var. O görülen şey de şu, e, genel başkanın yaptığı konuşma, Öcalan'ı davet etmesi partinin tabanında müthiş bir e, tepkiye yol açıyor. İdeolojisine aykırı partinin, izlediği yola aykırı, anlattığı siyasete aykırı. Bu nedenle e, Bahçeli'nin adı değiştiriliyor. Fakat bu sefer Salihli de aynı yerde, yani o belediyeyi seçen M H P'li seçmen geliyor bu sefer genel başkanın lehine gösteri yapıyor. Tamamen bölünmüş halde. Bu bir parti için büyük felakettir ve e, e, Bahçeli'nin yaptığı partisinin ideolojisine ve tarihine son derece aykırı olan konuşmasının bedelidir. Yanlışı ben daha ilk duyduğum anda zaten eyvah dedim, bu Türkiye'yi çok zorlayacaklar bunlar, başımıza çok kötü şeyler gelecek dedim. Geliyor. İşte TUSAŞ saldırısı öyleydi. Şimdi geri çekildiği söylenen, birazdan konuşuruz onun mantığında. Bu etki ajanı meselesi falan filan da öyledir. Çok kötü şeyler oluyor, olacak. Tabii ki bundan hiç kimse kendini kurtaramaz. M H P de kurtaramaz, Bahçeli de kurtaramaz, A K P de kurtaramaz, Erdoğan da kurtaramaz. Buyurun efendim.
Peki hocam. Hocam ben bir parça farklı düşünüyorum. M H P'nin içinde bir kavgaya yol açıp açmadığını bilmiyoruz. Henüz bilmiyoruz. Ama bir şaşkınlıkla karşılandığı tespitiniz doğru. M H P içinde bir şaşkınlıkla karşılandığı açık. Zaten Manisa Salihli'de, Manisa M H P örgütünün ve ülkücü e, kuruluşların, ki ülkü ocakları bunlar, e, başka ülkü kavramını kullanan eskisi gibi dernek yok.